24 Kasım Öğretmenler Günü tabii bugün çok mutlu bir gün. Öğretmenlerimiz sabahtan beri düzenlenen törenlerle çelenk koymalarda, anma günlerinde ve nihayetinde akşamında yorgunluk atarken işte gördüğümüz gibi yemek masalarında hem sohbet ediyorlar hem bu güzel günün, bu mutlu günün keyfini çıkarıyorlar. Efendim biz de Yunus Çiloğlu Mesleki Teknik Anadolu Lisesi Müdürü Sayın Ali Muhtar.
Evet.
Hocam değerli öğretmenlerimize ufak armağanlar verdiniz. Bir arada yemektesiniz.
Evet, Öğretmenler Günü anısına kendilerine birer ajanda hediye ediyoruz. Bu mutlu günlerinde bizi sonraki günlerde hatırlasınlar diye. Bugün yorucu bir gün oldu, koşuşturmacayla geçti. Bugünü bu şekilde yemekle değerlendirelim diye düşündük. Öğretmenler arkadaşlarımızın Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Tüm öğretmenlerimizin Öğretmenler Günü'nü kutluyoruz. Hepsine teşekkür ediyoruz. Özveriyle çalışıyorlar. Kendilerine teşekkürlerimizi iletiyoruz.
Peki. Efendim tekrar Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
Gerçi 24 Kasım bir gün ama 365 gün öğretmenler bizim baş tacımız.
Evet, öğretmenlerimiz 365 gün özveriyle çalışıyorlar.
Evet.
Tatilleri çok diye değerlendiriliyor bazıları tarafından ama yaz tatilinde bile özveriyle çalışan öğretmenlerimiz var.
Evet.
Hepsine çok çok teşekkür ediyoruz.
Efendim 24 Kasım Öğretmenler Günü'nün temin de söylediğim gibi işte böyle nefis yemek masalarında da artık sefası çekiliyor. Çünkü bütün gün öğretmenlerimiz yoruldu. Aslında 365 gün öğretmenlerimiz görevde. Öğretmenin tabii istirahatı hiç yok ama biz yine de bayan öğretmenlere soralım. Efendim hiç istirahat ettiğiniz zaman oluyor mu?
Çalışarak istirahat ediyoruz aslında. Mesleğimizi sevdiğimiz için çok da istirahate gerek görmüyoruz. Bir de böyle özel günlerde bir araya gelince bu bize motivasyon ve enerji veriyor. Bütün sizin aracınızla bütün Türkiye'deki Öğretmenler Günü'nü kutlu olsun istiyorum. Ben arkadaşlarım adına da Yunus Çiloğlu Meslek Lisesi adına bu gece güzel bir yemekte birlikteyiz. Teşekkür ederiz sizler de aracı olduğunuz için.
Efendim nasıl geçti bugününüz?
Bugünümüz benim işletme günü olduğu için işletmelerde geçti.
Efendim müsaadenizle şu okumak istiyorum. Öğretmenler Günü özel armağanı değerli müdürümüz verdi. Ama tabii Sayın Hocam yani bunlar öyle bunun günün mana ve ehemmiyetini belirtiyor ama aslında siz kendiniz öğretmenlik mesleği olarak bizim ulusumuza hediye insanlarsınız. Yani evet yani sizler olmasanız biz ne yapardık?
Çok teşekkür ederiz, sağ olun. Bunları duymak çok güzel. Çok çok teşekkür ediyoruz.
Evet efendim.
Son zamanlarda özellikle öğretmenlerimize yönelik olarak farklı algılamalar var. Biz eski değerin tekrar gelmesini istiyoruz gerçekten. Yani zor bir meslek, çok ulvi, yüce bir meslek. Öğretmen arkadaşlarımızın hepsinin Öğretmenler Günü kutluyorum. Ayrıyeten özellikle ilk defa öğretmenliğe bu yıl başlayan öğretmenlerimizin de Öğretmenler Günü kutluyorum.
Onlara da başarılı, huzurlu, nice uzun yıllar öğretmenlik mesleğinde kalmalarını diliyorum. Çok teşekkür ederiz.
Biz de efendim sizin gününüzü bir defa daha kutluyoruz efendim.
Çok teşekkür ederiz, sağ olun.
Evet efendim, Güreşör Tesisleri Şaheser Salonu'ndaki yemekteyiz. Tabii Yunus Çiloğlu okulun lisesinin yemendeyiz. Masaları da öyle geziyoruz tek tek. Değerli hocalarımızın yüzü bugün gülüyor. Yani 24 Kasım deyince tabii bir ayrı mutluluk. Ama bizim öğretmenlerimizin yüzü 24 Kasım'da değil 365 gün gülüyor. Efendim doğru mu söyledim?
Evet öyle.
Evet. Yüzler gülüyor. Bir şikayetimiz yok.
Yok, Allah'a şükür.
Nasıl geçti efendim bugününüz?
Bugün çok güzeldi. Tabii bizim günümüz senede bir gün ama yine de güzeldi.
Evet. 24 Kasım'da ben diyorum. Siz ne diyorsunuz efendim?
Biz bugünleri yıllardan beri hep birlikte Yunus Çiloğlu ailesi olarak elimizden geldiğince en iyi şekilde kutlamaya çalışıyoruz. Bugün de büyük bir öğretmen katılımımızla böyle güzel bir mekanda, gerçekten nezih bir ortamda güler yüzümüzle inşallah daha da kutlamaya devam edeceğiz.
Zaten efendim şimdi hemen bakıyorum tatlıyı da bitirmemişsiniz. Yani tatlı nasıldı? Evvel onu sorayım.
Güzel, Adapazarı'nın yöresel lezzetlerinin içerisinde en güzel tatlılarından biri zaten. Fındığın, Karadeniz'in fındığıyla daha da lezzetleniyor. <laughs>
Evet değerli izleyicilerimiz, şimdi biz tabii tatlıdan lafı niye açtık? Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım. Bugün 24 Kasım. Değerli öğretmenlerimizle her zaman tatlı konuşuyoruz ama olsun, tatlının da katkısı olsun.
Evet, aynen öyle. Teşekkür ederim.
Efendim tekrardan Öğretmenler Günü'nü kutlarız efendim. Öğretmenler mozaiğinden çok önemli iki mozaik edebiyat öğretmenimiz. Efendim sizi bir tanıyalım.
Adım Aysel Dalmış. Yunus Çiloğlu Lisesi'nde edebiyat öğretmeniyim. Bu yıl buraya atandım.
Hocam nasıl geçti 24 Kasım?
Çok güzel geçti. Öğrencilerimizle kutladık, arkadaşlarımızla kutladık. Ben ailemle de kutladım. Düzce'den geldiler.
Evet efendim.
Şimdi buradayız. Burası da çok güzel olmuş bir etkinlik olarak.
Evet.
Böyle heyecanlıyız, mutluyuz.
Efendim sporda tabii bir deyim var. Büyük Atatürk'ün söylediği gibi ben sporcunun zeki, çevik, ahlaklısını severim. Ama bu zeki, çevik ve ahlaklı sporcu nasıl yetişiyor? Okulun beden eğitimi öğretmenine soralım. Hocam sizi bir tanıyalım.
Adım Sema Sarıbıyık. Yunus Çiloğlu Lisesi'nde 2 yıldır görev yapıyorum.
Hocam beden eğitimi deyince nasıl öğrencilerinizle nasıl ilişkiler, spor nasıl gidiyor?
Çok gayet iyi gidiyor. Öğrencilerimin sportif aktivite açısından memnunum. Hepsi böyle genel anlamda çok istekli, yetenekli. Zaten yetenekli öğrencileri gerekli spor dallarına seçiyoruz, aktivitelere katıyoruz. Yani gelecek gençlikten umutluyuz.
Peki efendim, tabii gençlik genç sizden umutlu. Yani sizler olmasanız gençlik hangi umutla nereye gidecek? İyi ki varsınız diyelim efendim.
Teşekkür ederim.
İyi ki beden eğitiminde söylediğim gibi zeki, çevik ve ahlaklı öğrenciler yetiştiriyorsunuz, sporcu yetiştiriyorsunuz.
Evet.
Değerli hocalarımız da iyi ki branşlarına ait öğrencileri güzel yetiştiriyorlar. Efendim kutlarım 24 Kasım'ı.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Peki. Efendim ben hemen buraya araya girmek istiyorum. Değerli hocalarımız, müdürlerimiz de müdür yardımcılarımız resim çektirecek ama tabii biz araya girmesek olmaz. Efendim bu günün mana ve ehemmiyetini belirten bir resim.
<laughs> Benim ilk öğretmenler günüm bu. Keyifle <laughs> ve sevinçle kutluyorum. Çok güzel, iyi bir organizasyon oldu.
Yani ilk 24 Kasım'dasınız siz.
Başka söyleyecek bir şey bulamıyorum. Evet, yani ilk göreve başladığım yıl bu yıl benim. <laughs> Daha gencim, tazeyim.
Peki hocam hangi ne öğretmensiniz?
Grafik, branş öğretmeniyim.
Evet. Şimdi siz öğretmen olmadan, siz de lise zamanlarındayken 24 Kasım'lara siz ne düşünüyordunuz?
Evet, hatta ne düşünüyordum? Yine ben de her zaman öğretmenlerime değer verdiğim için, bir de öğretmenliği başından beri istediğim için benim için hep anlamlıydı.
Evet.
Yani ve böyle şeyler düşünüyorum, <laughs> başka ne diyeyim?
Peki öğrenci olduğunuz zamanlar 24 Kasım'larda öğretmeninizin elini öpüp veyahut da bir armağan veriyor mu?
Öperdik tabii, biz baba gibi görürdük hocamızı.
Peki şimdi hemen zaman döndürelim. Bugün size neler verdiler? Nasıl çiçek geldi mi?
Bugün çiçek gelmedi bana ama böyle küçük atıştırmalık böyle tatlı bir şeyler geldi.
Eyvah.
Herhalde anladılar öyle şeyleri sevdiğimi. <laughs> Öyle şeyler geldi.
Ama biz buradan hemen seslenelim değerli öğrencilerimiz. Yani hocalarımız da 24 Kasım'da çiçeği unutmayın. Zaten kendisi çiçek hocamın ama siz gene çiçek verin.
<laughs> Teşekkür ediyorum. <laughs> Sağ olun.
Peki. Evet hocam. Biraz sanki düşünceli misiniz nedir?
Yok, ben biraz rahatsızım, o yüzden böyle duruyorum.
Ha, ondan yani ben de tam noktayı isabet etmişim.
Yani çok fazla, çok sesim çıkmıyor.
Değerli hocam, herhalde biraz uzun zamandan beri öğretmensiniz.
Evet, yaklaşık çok uzun olmasa da 28 yıl falan oluyor yani.
Kaç yıl efendim? Yani efendim bir ömür geçmiş. 28 yıl. Şimdi hocam 28 yılı bizim mikrofonumuza kısaca nasıl sığdırırsınız?
Vallahi zamanın nasıl geçtiğini açıkça söyleyeyim, anlayamadım şu ana kadar. Öğrencilerle iç içesiniz.
Tabii bu arada hemen branşını sorayım hocam.
Her sene tarih.
Ha, oo.
Hı hı.
Efendim şimdi çok derinlere gider bu konuşma yani. Tarih deyince tamamdır.
Tabii ki çok önemli.
Evet hocam, dinliyoruz efendim.
Orada sular durur diyeceksiniz. O nedenle şu zamanın nasıl geçtiğini çok rahat anlayamıyorsunuz. Gençlerle berabersiniz.
Evet.
Daima gençsiniz.
Evet.
Dolayısıyla bilmiyorum, şu anda en yaşlı olarak beni gördüğünüz büyük ihtimal ama gönül öyle değil.
Tabii hocam bütün değerli hocalarımızın branşları hepimiz saygı duyuyoruz. Başımızın üstünde yeri var ama tabii tarihimizi öğretmek de çok ayrı bir şey.
Tabii.
Yani tarih derin bir ders.
Çok önemli. Hı hı. Tabii ki. Ama her şeyden önce öğrenciye tarihi sevdirmek gerekiyor. Nefret ettirmek değil.
Seviyorlar mı efendim?
Benim derslerimi hatta haftayı iple çekiyorlar.
Peki hocam sınavlar nasıl?
Benimle beraber olmak için.
Yani sıfırın üstünde mi? Sıfır mı? Nasıl?
Genelde sıfırda değilim.
Kaleminiz nasıl?
Bol da diyemem. <laughs> Yok da diyemem. Evet.
O zaman ben de hemen Yunus Çiloğlu öğrencilerine buradan izleyen öğrencilere mesaj veriyorum. Hocam sıfır vermiyor ama onda vermiyor. Dikkat edin, ona göre çalışın diyelim. Değerli hocamıza hemen soralım. Efendim Sayın Müdürümüz elinize tuttuğunuz güzel armağanı verdi.
Evet, müdürümüze teşekkür ediyoruz bu ajanda için. Ben 20 yıllık öğretmenim, idareciyim aynı zamanda Yunus Çiloğlu'nda. Bu güzel günde biz bir araya geldik, çok mutlu olduk. Ben şunu söylemek istiyorum. Nasıl ki ötmek bülbülün, uçmak kuşun, bal arının zaferi ise kaliteli ve iyi öğrenciler yetiştirmek de öğretmenin zaferidir diyorum.
Hocam branşınızı almadım.
Teknik öğretmenim ben.
Evet, teknik öğretmen.
Evet. Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Sayın Müdür Bey, demin sizinle konuştuk ama bu Yunus Çiloğlu'nu da anlatır mısınız? Yani neden Yunus Çiloğlu kimdir? Bu isim neden konulmuş?
Yunus Çiloğlu bizim okulumuzun arsasını Milli Eğitim'e bağışlayan kişinin adı. Yapılan protokolle kendisinin adı okula verilmiş. Kendisine rahmetle anıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Efendim ilk ağızdan almasını istedik. Gerçi bunu biz de anlatabilirdik ama değerli müdürüm anlattı. İşte bir kişi çıkmış, bir kahraman çıkmış daha doğrusu. Şimdi vefat etmiş, Allah rahmet eylesin diyelim ama okulun arsasını bağışlamış. Orada şimdi devasa bir okul yükselmiş. İşte öğretmenlerimiz burada, yüzlerce binlerce öğrenci okuyor ve ismi de tabelada artık sözün bittiği yerdeyiz. Anlayan anladı. 24 Kasım dedik, öğretmen dedik ama öğretmenlerimizin başlarından acaba neler geçmiş? Şimdiye kadar 15-20 sene, 30 sene öğretmenlik yaparken unutamadıkları neler var? Hocalarımıza soruyoruz. Oho çok şeyler geldi geçti, çoğunu unuttum diyor ama değerli hocamızı şimdi tanıyacağız, bana anlattı. Bir de bana anlattığı öyküyü mikrofonlarımızda anlatmasını istiyorum. Hocam önce sizi bir tanıyalım.
İsmim Ömer Adiyahşi, coğrafya öğretmeniyim. Aynı zamanda Yunus Çiloğlu'nda müdür yardımcısı olarak görev yapmaktayım. 15. yılımı çalışıyorum.
Evet. Hocam bana çok duygusal bir olay anlattınız.
Evet.
Herhalde Güneydoğu taraflarında geçen.
Güneydoğu'da bir köy okulunda geçen bir hikayeyi öğretmen arkadaşım, bir bayan öğretmen arkadaşımız anlatmıştı.
Evet, bunu dinliyoruz efendim.
Bizi çok etkiledi o hikaye.
Buyurun efendim.
Bir
Buyurun efendim.
24 Kasım Öğretmenler Günü
Evet.
ilkokul öğrencileri öğretmenlerine hediyeler hazırlamışlar. İşte çorap, mendil, alabildikleri işte bütçelerine uygun gönlünden ne koparsa almışlar.
Gönlünden ne koparsa.
Tabii herkes hediyelerini verirken bir tane öğrencimiz sağa bakıyor, herkes hediye veriyor, sola bakıyor, herkes hediye veriyor. Kendisi bir hazırlık yapamamış. Hemen çantasından annesinin hazırladığı, haşladığı bir patates varmış. Beslenme çantasına koydu. Onu bir gazeteye hemen acil böyle sararak öğretmenine hediye etmiş. Öğretmen arkadaşım şunu söylemişti: hayatımda aldığım en güzel hediye buydu. Çok ağladım, çok üzüldüm, boynuna sarıldım dedi. Biz de öğretmenler olarak hani kimseden hani böyle hediye, şu gelsin, çiçek gelsin istemiyoruz ama bize bir güler yüz, bir 24 Kasım'da hatırlanma, Bizi gördüklerinde bir selam versinler, halimizi hatırımızı sorsunlar. Hani gelip geçici böyle hani hasta hastaneye gider, tedavisi ne olur, doktoru unutur ama öğretmenleri unutmasalar. Bir telefon bizim için hal hatır sorma, bir bayramda sormaları bizim için en güzel hediyedir diye söylemek istiyorum.
Efendim bu anlamlı günde, bu güzel günde değerli öğretmenlerimiz arasında artık bize de daha fazla söz düşmüyor. İşte hocamın anlattığı ve işte hocamın istediği. Bundan sonra herkes buna göre hareket etsin diyorum ve Öğretmenler Günü'nü bir defa daha kutluyorum.